Menopoz tanımı bir kadının bir yıl süreyle adet görmemesi olarak tanımlanabilir. Kadının doğurganlığının sonlanması olarak da ifade edilebilir. Menopozla beraber kadında mevcut olan östrojen hormonu artık bitmiştir ve kadının doğurganlık süreci de sona ermiştir. Menopoz semptomları, belirtileri östrojen eksikliği ile ilişkilidir. Yumurtalıktan salınan östrojen hormonunun menopozla beraber artık salınmaması ve eksikliği vücutta ilk başta sıcak basması ve terleme olarak hissedilir. Gece uykularında bozulma, gece terlemeleri, uykusuzluk, vajinal kuruluk, ilişki sırasında can yanması en sık görülen semptomlardan bazılarıdır. Östrojen eksikliği ile beraber idrar yolu enfeksiyonları bazen artabiliyor. Menopoz hastalarında ilk 5 yılda kemik erimesi de görülebiliyor. Östrojen eksikliğinin giderilmesine yönelik tedavilerde sadece çok yüksek oranda hayat kalitesini bozan sıcak basması ve terlemeler durumunda östrojen replasman tedavisiyle yapılıyor. Onun dışındaki semptomlar 2-3 yıl içinde %60-70 oranında gerilediğinden herhangi bir tedavi vermek gerekmiyor. Menopoz demek vücutta bir hormon olan, kadınların hormonu olan östrojen hormonunun eksikliği, iki de artık yumurtalıklardan yumurta üretme fonksiyonunun bitmesi demektir. Yani kadının doğurganlığının da sona erdiği bir dönemdir menopoz. Doğurganlığı menopozda tedaviyle geri döndürmek mümkün değildir. Çünkü kadın doğduğunda belli bir yumurtaya sahiptir ve menopoz olduğunda yumurta sayısı, yumurtalıklarda kalan yumurta sayısı 1000'in altına düşer ve doğurganlık artık sona erer. O yüzden menopozda doğurganlık geri döndürülemez. Ama östrojen eksikliği ile ilgili semptomlar düzeltilebilir. Eğer hayat kalitesini çok bozuyorsa, sıcak basmaları, terlemeleri fazla oluyorsa kişide östrojen replasman tedavisiyle adet döngüleri tekrar geri getirilebilir. Adet döngüleri ilaç tedavisiyle sağlandığından belli bir yaşa kadar menopoz tedavi edilebilir ama doğurganlık geri döndürülemez. Menopoza girildi demek ve menopoz tanısı almak bir yıl adet görmemeyle tanı alan bir durumdur. Kadın bir yıl adet görmediğinde artık hayatının geri kalan döneminde de adet görmeyecek anlamındadır ve menopoz ömrünün geri kalan döneminde devam edecektir. Yalnız menopozun yarattığı bu östrojen eksikliğiyle, hormon eksikliğiyle ilgili semptomlar ilk 2 yıl genellikle hissedilir. Yani sıcak basması, terlemeler, ilk sıkıntılar başta olur. Sonrasında kadın menopozda olmasına rağmen bu semptomlar gerileyecektir ve kadın hayatına devam edecektir. Menopozda östrojen eksikliği cinsel hayatı olumsuz yönde etkileyebilir. Kadın reprodüktif yaştayken menopoz öncesi dönemlerde östrojen hormonu vajende kayganlaştırmayı, vajinal enfeksiyonların az olmasına sebep olan koruyucu bir hormondur. Kemik erimesini de önler östrojen, kalp sağlığını da olumlu yönde etkiler.
Menopoza girildikten sonra östrojen hormonu vücuttan çekildiğinde vajinal kuruluklar, vajinal enfeksiyonlar biraz daha sıklıkla görülebilmektedir. Eğer vajinal kuruluk, sık idrar yolu enfeksiyonları problem oluyorsa kişide, o zaman vajinal uygulamada ilaçlarla östrojenin eksikliğini vajenden kaldırabiliyoruz. İlişkilerdeki ağrıyı östrojen replasman tedavisiyle, vajinal lokal östrojen tedavileriyle düzeltebiliyoruz. Enfeksiyon olan durumlarda laktobasil dediğimiz iyi huylu bakteri grupları östrojen eksikliğinde azaldığından laktobasilleri yerine koyarak probiyotik tedavileriyle gene bunları düzeltmeye çalışıyoruz. Menopoz sonrası vajinal yolu enfeksiyonları, cinsel ilişkide ağrı problemlerinin yanında sık idrar yolu enfeksiyonları da olabiliyor. Bunları da gene östrojen tedavisiyle düzeltebiliyoruz. Ama uzun dönemli, çok uzun süreli östrojen replasman tedavisi, östrojen yerine koyma tedavisi yapamadığımız için bu dönemde kayganlaştırıcılar, probiyotikler daha sıklıkla kullanılabilir.